Evet arkadaşlar, şu anda nereye geldik? Karlı yere geldik. Arjen Aras'la Arjin Arya şu anda kar topu oynuyorlar. Evet, hadi kar topu.
Oy.
Evet, babaya saldırıyorlar. Şimdi ne kadar güzel. Hadi Aras. Aras yenecek bunu.
Ellerim üşüdü.
Hadi Arya. Hadi Arya Kartepe. Nereye gelmişiz?
Kartepe'ye.
Kartepe'ye mi geldik? Hadi gelin o zaman buraya da gelin.
Evet, evet.
Bakın bakın bakın, karlı yere bakın, karlı yere. Gel.
Bakın size kayı göstereyim.
Hadi karı göster arkadaşlarına. Evet.
İşte burada.
Sakın ha kafama atma. Sakın ha kafama atma. Aa! Aras şu anda kar atıyor. Aras şu anda kar atıyor.
Aa,
Karı topluyor. Evet. <laughs>
burada paten var.
Haydi.
Baba şurada bir tane iki araba var.
Ne kadar güzel. Evet. Arabalar var. Evet. Kar ağzına girer. Ağzını açarsan kar ağzına girer. Hadi Aras. Oo, kameraya geldi. Şimdi ellerinizi bir 5 dakika cebinize koyun. Isıtın.
Tamamdır.
Aras sen de ısıt, elini cebine koy. Isıt hadi.
Ah.
Şimdi Aras ne anlatmak istersin bize? Karlı yer güzel mi?
Evet.
Güzel mi? Hele bir anlat.
Çok güzel.
Kanalımıza
Evet.
olmayı unutmayınız.
Evet o.
Evet. Aras gel bu tarafa. Aras gel. Şu anda ne yapıyoruz Aras? Aras gel gel araya gel. Buraya gel.
Kartepe'de.
Kartepe'ye geldik değil mi?
Evet.
Evet. Oo, köpeğe bile attı.
Allah. Ne güzel ya.
Çok güzel değil mi?
Ay çok tatlı.
Nereye attın? Köpeğe mi kar attın? Bak köpek de orada kar yağıyor. Oo, ne kadar güzel bir yer değil mi Aras?
Aa, ne güzel.
Evet. Kar yağıyorlar.
Size atayım mı?
Oo, kar kar.
Size atayım mı?
Kar yağmış. Oo, karnıma geldi karnıma. Aras'ın attı kar karnıma geldi. Ah. Hadi gel. Hadi gel kartopu oynayalım. Hadi gel çocuklar.
Ay.
Hadi.
Bana tam müsaade etsin.
Hadi Aras. Hadi Aras.
Baba.
Hadi.
Isıdım ısıdım.
Çok soğuk burası Aras.
Ben arabaya gidiyorum. Ben arabaya gittim.
Tam 5 dakika elimizi cebimize koyacağız. Çak çak. Çak. Çok güzel, tamam.